Merhaba, ben Gümrahcan Demirbolat. Solimpex'te makine mühendisi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere güneş enerjisi termosifonik sistemlerden bahsedeceğim. Bu tip sistemler kolektörde ısınan suyun yükselmesi prensibine dayanarak çalışır. Bu sayede herhangi bir pompa veya kontrol ünitesi kullanmamıza gerek kalmaz. Sistem ısındıkça, dolayısıyla sıcaklığı arttıkça kendi kendine çalışacaktır. Bu sistemler Solimpex'te Eco serisi ve Elite serisi olarak iki farklı grup modelde satışa sunulmuş durumdadır. Deposu, montaj ayakları, flexible ara bağlantı boruları, bununla beraber emniyet ventili ve rezistansıyla bütün olarak bir paket halinde satılır Solimpex'te bu sistemler. Elite serisi ve Eco serisi arasındaki temel fark, Elite serisinde depo biraz daha aşağıda ve gizliyken Eco serisinde depo yukarıda ve görünebilir bir haldedir. Elite serisi ve Eco serisi içinde gerek düz zemin, düz teraslara göre montaj edebilecek şekilde ayaklar, gerekse de çatı üstüne montaj edebilecek şekilde ayaklar paketle beraber beraberinde verilmektedir. Solimpex termosifonik sistemleri temelde özel kılan en büyük faktör depo yapısıdır. Depo yapısı tamamen hijyenik taze su sistemine uygun bir yapıdadır. Depolanan su kullanılan su değil, sadece ve sadece enerji depolanan bir su vazifesi görür. İçinde yerleştirilmiş olan gerekli uzunluktaki 316L kalitede çelik flexin içerisinden şebeke suyu geçerken ısınır. Böylelikle hiçbir şekilde bakteriye maruz kalmamış, hiçbir şekilde içerisinde tortu birikmemiş halde temiz su olarak armatürlerden, musluklardan akar vaziyette sistem çalışır. Depo özelliğinin bu şekilde olmasının bizlere kattığı uzun ömürle alakalı olarak bahsedecek olursak da herhangi bir şekilde emaye kaplama vesaire bir önlem alınmamıza gerek yoktur. Magnezyum anot çubuk kullanmamıza gerek yoktur. Çünkü deponun içerisine suyu bir kere yükleriz ve bu su artık ölü bir sudur. Elektroliz devresini tamamlar, daha sonra da metalden partikül koparamaz bir hale gelir. Bu özelliklerle beraber bütünen sisteme Solimpex olarak 5 yıl garanti vermekteyiz. Solimpex termosifonik sistemler paket halinde bütünen Avrupa'da onaylı Solar Keymark sertifikasına sahiptir. Bu sertifika dünyanın birçok ülkesinde geçerlidir ve özellikle Solimpex'in ihracatında çok çok önemli bir yer tutmaktadır. Rezistansımız da paket sistemimizin bileşenlerinden bir tanesidir.
Su kullanımının, sıcak su kullanımının fazla olduğu günlerde veya kışın sistemin güneş göremediği zamanlarda rezistans devreye girmektedir. Rezistansımız da ölü devre suyun içinde olduğundan dolayı sistem ömrüyle eşdeğer bir ömrü vardır. Hiçbir zaman kireçlenmeye maruz kalmaz. Görevini depo ömrü, sistem ömrüyle eş zamanlı olarak yerine getirir. Bilgilendirme videomuzun sonuna geldik. Aşağıda bulunan iletişim bilgilerinden bana ulaşabilir ve her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.